ABCD birer gerçek sayı ve olmak üzere A kök B şeklinde yazılan şeyler dışarıdakiler dışarıdakiyle çarpılır. Kök içleri kök içleriyle çarpılır. Bu şekilde ifade edilir arkadaşlar. İşte dikdörtgenin alanı iki kenarının çarpımıdır. Bu bilgileri vermiş. İşte Ahmet ailesinin fotoğraflarını boyutları 10 kök 3 santim ve 20 kök 3 santim olan dikdörtgen şeklindeki kartona yapıştırarak aşağıdaki soy ağacı albümünü oluşturuyor. Şurada arkadaşlar görüyoruz. Evet, Ahmet'in bu kartona yapıştırdığı tüm fotoğrafların büyüklükleri birbirine eşit olup bir fotoğrafın boyutları 4 kök 2 ve 3 kök 2 santimetredir. Ahmet'in fotoğraf yapıştırdığı alan kartonun bir yüzeyinin yüzde kaçıdır demiş. Şimdi ben öncelikle burada bütün şu hangi renk bu ten rengi <laughs> kartonun önce bir alanını bulayım. 20 kök 3 ile 10 kök 3'ü çarpacağım. 20 ile 10'u çarparsam ne yapar? 200 yapar. Bir de kök 3 ile kök 3'ü çarparsam 3 yapar. İkisinin çarpımı 600 santimetre karedir. Bu büyük kartonun alanı. Şimdi bu bir tane fotoğrafın kaç santimetre kare olduğunu hesaplayalım. Bir tane fotoğraf uzun kenarı bakın şurada yazıyor 4 kök 2. Kısa kenarı 3 kök 2. İkisinin çarpımı 4 kere 3 12 çarpı 2 kere 2 2. Hani ya da şöyle kök içinde 2 çarpı 2 kök içinde 4 yapar. 4 2 diye çıkar bu şekilde. Hani ifade edebiliriz. Ne olacaktır bu da? 24. Her bir fotoğraf 24'müş. Kaç tane fotoğrafım var onu sayayım. Şöyle bir fotoğrafın alanı 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane fotoğraf var. Ne yapar 10 tane fotoğraf? 240 santimetre kare yapar. Buranın alanını da 600 bulmuştuk. 600'ün işte 240. Hani 600'de 240 ise yüzde kaçtır şeklinde bunu 100'e çevireceğiz. Bunu 6'ya bölersem 40 olur. Bunu 6'ya bölersem 100 olur. Bakın %40'ıymış. Ne diyor? Yüzeyin yüzde kaçıdır? %40'ıdır. Cevabım C'dir ne oluyor arkadaşlar?